Zaman her şeyin ilacı, kendine gel imanı. Zaman her şeyin ilacı, kendine gel imanı. Kalktı havalandı gönlümün kuşu, konmayınca bu can ayrılmaz senden. Hakkını Azrail taşı, cenazem altında musalla taşı, kılmayınca bu can. Ey müminler gerçekler merhaba, ey rehberler gerçekler pirler merhaba. Hazır dostlar hazıra yerler merhaba. Hazreti Ali'nin de sözü fikarı, inkarın boynuna da vuralım hele. Allah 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 da diyelim hele. Allah birliği.
Konuşmasını yapmak üzere sevgili başkanımız Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Arslan'ı arz ediyorum efendim.
Evet, değerli dostlar, canlar, yarenler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada birilerine inat, inkarcılara, tekçilere, ihanetçilere inat, buradayız, bu alandayız dostlarımızla. Bugün Alevi Bektaşi Federasyonu başta olmak üzere Alevi Dernekler Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Alevi Kültür Dernekleri, Demokratik Alevi Dernekleri, Anadolu Canlar Federasyonu adına hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Evet, Ülkenin her geçen gün faşizme doğru gittiği, Türk tipi şeriata doğru gittiği bir yerde bir anda biz Aleviler bu ülkenin laik, bilimsel bir eğitimi için, insanca yaşamı için, demokrasi için buradayız. Biz bu ülkenin toprakları, bu ülkenin cumhuriyeti bizim için değerli ve kıymetli. Biz bu cumhuriyetle bir derdimiz var. O da bu cumhuriyetin demokratikleşmesidir. Biz birileri gibi inkarcı, tekçi ve dinci değiliz. Son günlerde her yerde haykırıyorlar. Bakın Aleviler yine ülkeyi bölmek için alana çıkıyor. Biz de buradan sesleniyoruz. Haydi oradan. Bu ülke bizim. Sizin gibi ırkçı, tekçi, dinci, hırsız ve şeriatçılara bu ülkeyi bırakmayacağız. Biz bu ülkenin demokratikleşmesi için mücadele ediyoruz dostlarımızla. Bugün Kadıköy'de Türkiye'nin değişik renkleri, değişik halkları, inançları, demokrasi sevdalıları, laiklik sevdalıları bir aradayız. Biz diyoruz ki bu ülkeyi herkesin kendi dilini, kendi inancını, kendi rengini, kendi fikrini rahatlıkla özgürce ifade edebileceği, yaşayabileceği bir çiçek tarlasına dönüştürmek istiyoruz. Biz diyoruz ki eğitim laik ve bilimsel olsun. Bakın iktidar ne yapıyor? İktidar okulların tümünü medreselere çeviriyor. Diyanet İşleri Başkanlığı bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı gibi çalışıyor. ÇEDES ve benzeri projelerle okulların onca öğretmen açığı varken, çocuklarımız okulda açken, çocuklarımıza bir öğün yemeği dahi fazla görenler okullara manevi danışman adı altında imamlar atıyorlar. Ve o imamların okul çocuklarımızın bilim yuvası olan okullara isteyecek miyiz? İzin verecek miyiz?
Evet, hep beraber o zaman haykıracağız. Diyoruz ki laik, bilimsel, ana dilde eğitim istiyoruz biz bu ülkede. Biz bu ülkede herkesin kendi inancını, kendi fikrini kendi evinde ve ibadethanelerinde öğrensin. Devletin okullarında devlet bir inancı bize dayatamaz. Biz devlete diyoruz ki eğer senin anayasanda laik sosyal hukuk devleti yazıyorsa laik olma, laiklik gibi davran. Devlet laik ol diyoruz. Diyoruz ki elini inancımızdan çek. Devlet okullarında sadece ve sadece bir inancı bize dayatamazsın. Senin görevin bizim inancımızı tarif etmek ya da tanımlamak değil. Haddini bil diyoruz. Haddini bil diyoruz. Haddini bil diyoruz. Evet değerli dostlar. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırılsın derken ne kadar haklı olduğumuzu bu alanda bir kez daha haykırıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortağı gibi çalıştığı gibi yetmiyormuş gibi kaç trilyonlarca bütçesiyle eski parayla onlar yüz binlerce imamına rağmen halen kendi o aç gözleri, o hırsızlıkları, o ihanetleri bitmiyor. Biz devlete diyoruz ki insanlar açken pazarda evine bir ekmek götürmek için çöplerde ekmek toplayan varken çocuğumu nasıl okula gönderirim diye dert edinen anne varken, işsiz olan gençlerimiz varken, ailelerimiz geçimle ilgili sıkıntı yaşarken bu devleti soyanlar bizim vergilerimizi çaldıkları yetmiyormuş gibi bizim evimizin içine de karışıyorlar. Buna izin verecek miyiz? Evet değerli dostlar, bugün Alevi örgütleri ve dostları, bu ülkenin laiklik sevdaları, demokrasi sevdaları, biz burada Cumhuriyet'in demokratikleşmesi için uğraşırken sözde kendine medya diyenler, aydın diyenler, akademisyen diyenler AKP diliyle konuşuyorlar.
Biz onlara diyoruz ki biz sizin inadınıza rağmen bu sokaklarda, her sokakta mücadelemizi büyüterek devam edeceğiz. Size izin vermeyeceğiz. Çünkü biz bu ülkede yol ulularımızın bize getirmiş bıraktığı gibi bu ülkenin kardeşçe, özgürce bir arada yaşamasını istiyoruz. Değerli dostlar, son olarak da şunu söyleyeyim. Biz Alevi kurumları olarak sadece İstanbul Kadıköy'de bir araya gelmeyeceğiz. Bunu Türkiye'nin değişik noktalarında, bölgelerinde yine dostlarımızla bir arada olmak için alanları boş bırakmamak adına bu inkarcı, tekçi anlayışı iktidarda indirene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ve biz bugün burada, dün akşam sosyal medyada Alevileri bölücü olarak ilan edenler, bazı Alevi kurumlarının bu mitinge gelmemesi için her türlü kumpası kuranlara rağmen bugün kendi genel merkezinin o engelini aşıp buraya gelen Cem Vakfı temsilcileri ve şube başkanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Bizim tek derdimiz var. Biz ismimiz farklı olsa da hepimiz Alevi kurumuyuz. Biz Alevi kurumlarının birlikte mücadele etmesini istiyoruz. Biz Alevi kurumlarının birlik olmasını istiyoruz. Birileri aynı AKP iktidarı gibi yaptığı gibi kendi Alevisini, kendi Kürtünü, kendi öğretmenini, kendi jandarmasını, kendi polisini yaratmaya çalışan AKP kendi Alevisini de yaratmaya çalışıyor. Buna izin verecek miyiz? Buna izin verecek miyiz? Eyvallah dostlar. Hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız.
Alevi kurumlarının ortak açıklamasını okumak üzere Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Sayın Seher Şengüllü Yılmaz ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Sayın Cuma Erçe'yi gül cemalinize davet ediyoruz.
Merhaba canlar, merhaba yarenler, yoldaşlar. Tarih boyunca zulme boyun eğmemiş, zalime biat etmemiş, hak ve hakikat mücadelesinden hiçbir koşulda vazgeçmemiş, dönen dönse de yolundan dönmemiş, bu toprakların aydın yüzlü insanları, Alevi canlar merhaba.
Her sabah güneşi yeniden doğurup günü aydınlatan, dünyayı sırtında taşıyan kadınlar, her türlü baskıya, ayrımcılığa, şiddete, cinayetlere, tacize, tecavüze karşı amansız mücadele eden kadınlar merhaba. Bu toprakların özgürleşmesi, halkların eşitliği, özgürlüğü ve emeğin iktidarı mücadelesinde bedel ödemekten geri durmayan halkın onurlu evlatları, devrimcileri, sosyalistleri merhaba. Laik demokratik cumhuriyet için mücadele eden yurtseverler merhaba.
İnkar ve imha politikalarına, asimilasyoncu, kutuplaştırıcı, ayrımcı ve ötekileştirici siyasete karşı herkesin özgürce ve barış içinde bir arada yaşadığı, kimsenin dilinin, kültürünün, inancının yasaklanmadığı, özgür ve demokratik bir düzen isteyen bu toprakların kadim halkları, cümlenize merhaba. Her sabahın seherinde bir dilim ekmek için yollara düşen, elleri nasırlı işçiler, emekçiler, alın terleri çalınan, açlığa, sefalete mahkum edilmiş kardeşlerimiz merhaba. Güvencesiz, sendikasız çalıştırılanlar, grev hakları ellerinden alınanlar, işsiz bırakılanlar, Türkiye işçi sınıfı, hepinize merhaba.
Bu kenti güzelleştiren can analarımız, bakın işte on binlerce evladınız olup size geldik. İnatla, sabırla, kararlılıkla yıllardır Galatasaray Meydanı'nda mücadele eden ve her türlü yasaklamaya karşın onurluca direnen cumartesi anneleri ve barışı haykıran anneler, size de eğitimde fırsat eşitliğinden, haksız ve adaletsiz sınav sistemi altında eğitim haklarından mahrum bırakılan, barınma ve beslenme hakları elinden alınan, KPSS ve mülakat sınavları ile gelecekleri çalınan üniversite öğrencileri, gençler merhaba. Zulme ve zorbalığa boyun eğmeyen tüm farklılıklarıyla bugün Kadıköy meydanını dolduran canlar ve yüreği burada atan milyonlar, hepinize merhaba.
Değerli canlar, sevgili yoldaşlar, laik eğitim, insanca yaşam, demokratik Türkiye çağrımız, biz Alevilerin özlemini çektiği ve uğrunda sayısız bedeller ödediğimiz, yüreğimizden taşan 100 yıllık çağrımızdır. Laik ve demokratik bir ülkede insanca yaşam için gelin canlar bir olalım, yoksulun hakkını alalım çağrımıza kulak verip bu meydanlara gelen canlar, sizler bugün 72 millete bir nazarla bakan Alevilere mihman oldunuz. Bizimle birlikte cem oldunuz. Siz can dostlarımızla gönülleri birledik. Hoş geldiniz yarenler, hoş geldiniz. Ülkeyi yöneten ve milyonları açlığa, sefalete, işsizliğe mahkum edenlere, toplumu kutuplaştıranlara, halkı ayrıştıranlara, inkarcılara, asimilasyonculara karşı bugün burada hep birlikte itiraz ediyoruz. Çeralarımızı uyandırıp topluma ışık tutuyoruz. Birliği, beraberliği, kardeşliği, barışı haykırıyoruz. İnancından, kimliğinden, cinsel yöneliminden ve politik görüşünden dolayı ötekileştirenler olarak AKP, MHP hükümetinin tekçi ve inkarcı siyasal iktidarın baskılarına boyun eğmiyor ve karanlığa teslim olmayacağımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Omuz omuzayız. Zulmün, zorbalığın, gericiliğin, şeriatçı ırkçı politikaların, faşizmin tam karşısındayız.
Faşizmin tam karşısındayız canlar. AKP ve ırkçı faşist ortaklarının tekçi, dayatmacı, yobaz ve inkarcı politikalarını ancak ve ancak omuz omuza vererek durdurabiliriz. Ülkemizi karanlığa sürükleyen bu anlayışa karşı birlikte mücadele etmekten başka çaremiz yoktur. Ülkemiz dört bir yandan abluka altına alınmış durumdadır. Suriye başta olmak üzere etrafımız savaş çemberinin tam ortasındadır. Ülkemiz hızla bir Orta Doğu ülkesi haline dönüştürülmektedir. Emperyalizm destekli İsrail Siyonizmi ile gerici ve şeriatçı Hamas arasında süren savaşın yükünü ve acısını yoksul ve mazlum Filistin halkı çekmektedir. Filistin halkının onurlu özgürlük mücadelesi bu iki gerici güç tarafından gölgelenmiştir. Biz Aleviler dünyanın neresinde olursa olsun amasız, fakatsız mazlumun yanında, zalimin karşısındayız.
Bu nedenle Filistin topraklarında süren kirli savaşa bir an önce son verilmesini talep ediyoruz. Çocukların, kadınların yani mazlumların ölümüne seyirci kalan ve sözde İsrail'i kınayan ama onunla her türlü askeri, ekonomik anlaşmasını devam ettiren bölge hükümetlerini Hamas'ın nutuklardan vazgeçip göreve çağırıyoruz. Suriye'de savaş suçu işleyenler Orta Doğu'da barış çağrısı yapamazlar. Biz Aleviler Suriye'ye alkış çalan, Gazze'ye ağıt yakan iki yüzlü bir tutum içinde olmayız. Savaşa hayır, barış hemen şimdi demeye devam ediyoruz. Bugün bu meydandan bir kez daha haykırıyoruz. Yaşasın barış, inadına barış, inadına barış, inadına barış.
Değerli canlar, savaşta ve çözümsüzlükte inat eden siyasal iktidar, halkın oyları ile seçilen belediyelere kayyum atayıp milletvekillerini cezaevinde tutuklu tutarak halkın iradesini yok saymaktadır. İnsanlığa karşı işlenen suçların başında gelen Madımak davasının zaman aşımına uğratan 33 canımızın katillerini serbest bırakan anlayış ile kardeşimiz Hrant Dink'in katilini, kadın düşmanlarını, çocuk tacizcilerini, mafya liderlerini, uyuşturucu baronlarını serbest bırakıp devrimcileri, sosyalistleri, aydınları, gazetecileri haksız ve hukuksuz bir biçimde cezaevlerinde ağır tecrit koşullarında tutsak eden anlayış aynı anlayıştır. Antidemokratik 12 Eylül yasasına dahi uymayarak Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımayıp hukukçulara parmak sallamak darbeciliktir. Türk Tabipler Birliği'ne kayyum atamak darbeciliktir.
Değerli canlar, siyasal iktidar Dağlarımızı, ovalarımızı, akarsularımızı, esen rüzgarı dahil parsel parsel satıyor. Başta Alevi yerleşkelerini yasaların ve yönetmeliklerin arkasına sığınarak yeniden gasp ediyorlar. Kentsel dönüşüm kapsamına alınan mahalleler rezerv alan gibi hukuksuz kararnameler ile talan ediliyor. Bunlara izin vermeyeceğiz. Yaşam alanlarımıza sahip çıkmaya, deremize, ırmağımıza, dağımıza, taşımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz.
ÇEDES ve benzeri projeler ile çocuklarımızın geleceğini cinsiyetçi ve şeriatçı kuşatma ile kadınların özgürlüğünü, soygun ve sömürü düzeniyle emekçilerin alın terini, alttakine din, iman, üsttekine han hamam siyasetiyle milyonlarca genci işsizliğe mahkum ediyorlar. Biz Aleviler bir kez de buradan dostlarımıza haykırıyoruz. Faşizme geçit vermeyeceğiz. Karanlığa teslim olmayacağız.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kurarak dedelerimize maaş adı altında rüşvet teklif ediyorlar, rüşvet. Hükümetin asimilasyon üssü haline gelen bu başkanlığı tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Devletin Alevisi olmayacağız. Dedelerimizi hükümetin memurları yapmayacağız. Retçi, inkarcı ve asimilasyoncu politikalarınızı, gerici, ırkçı, tekçi, dinci eğitim sisteminizi kabul etmiyoruz. Ve hep birlikte bu saldırılarınızı püskürteceğiz. Laik, demokratik, bilimsel, parasız ve ana dilinde eğitim mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz.
Çocuklarımıza zulmediyorsunuz. Zorunlu din derslerini kaldırın. Ülkemizin ve halkımızın alın terlerini, rızalıklarını almadan dini kurumlara, Diyanet İşleri Başkanlığı'na, cemaatlere ve tarikatlara aktarıyorsunuz. Bilimin ve aydınlanmanın önünde en önemli engel haline gelen Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldırın. Alevilerden gasp ettiğiniz dergahlarımızı, vakıflarımızı, ibadethanelerimizi gerçek sahipleri olan Alevilere teslim edin.
Bu utanç artık size yeter. Madımak Oteli'ni utanç müzesi haline dönüştürün ve tüm katliamlarla yüzleşin. Cem ibadetimiz, cem evleri ibadethanemizdir. Nokta. Cem evlerimizi ve inancımızı anayasal güvence altına alın. Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı derhal feshedin. Yıllardır mücadele ettiğimiz ve en önemli talebimiz olan eşit yurttaşlık hakkı talebimizi bir kez daha haykırıyoruz. Hükümeti Türkiye'nin imzaladığı İstanbul Sözleşmesi 6284 sayılı yasa başta olmak üzere bütün uluslararası sözleşmelere uymaya, kanunlara uymaya ve uygulamaya, meclisi de imzasının arkasında durmaya davet ediyoruz.
Değerli canlar, AKP-MHP ortaklığının zulmünü saymakla bitiremeyiz. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zalime biat etmeyeceğiz. Hak ve hakikat mücadelemizden, laik demokratik cumhuriyet idealimizden vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyetin birinci yüzyılında ötekileştirilmiş bütün halklar olarak bir araya gelip omuz omuza mücadele edecek ve bu ülkeyi hep birlikte özgürleştireceğiz. Bugün bu meydanda bunu bir kez daha ilan ediyoruz. Kurtuluş kendi kollarımızdadır. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Sevgili canlar, çağrımıza kulak verip bu alanda taleplerimizi ortaklaştırdığımız yarenler, yoldaşlar, can dostlar, hepinize aşk olsun. Sorumluluğumuz büyük, yükümüz ağır ama umudumuz sonsuzdur. Hepimize kolay gelsin. Bozatlı Hızır hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Unutmayın yoldaşlar ve inanın, biz kazanacağız. Er ya da geç ama mutlaka biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Dernekleri Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Demokratik Alevi Dernekleri, Anadolu Alevi Canlar Federasyonu adına hepinize aşkı niyazlarımızı sunuyoruz.
Düşmüşem cemhanesine, ben ağlarım zar zar. Aşka düşen merdaneler hırkayla. Hey pir, hey pir, Ali'ye Selman olasın. Muhammed'i hazır ki, cana Hak'tan hazır ki, her gördüğü Hızır ki, Ali'ye Selman olasın. Ateşi aşkına yaktım özümü, Halil İbrahim'le nardan gelirim, Halil Kevser ile yudum özümü, Kırkların bezminde dardan gelirim.